Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir sertifika hazırlayacağız. Bir sertifika örneğim var elimde. Şu alana Excel listemizde bulunan, şurada bir de isim listemiz var. Bu kişileri sertifika vereceğiz. Bunları otomatik olarak nasıl yazdırırız onu size göstermek istiyorum. Bunun için gerekli olan programlar bir Excel, iki de Microsoft'un Publisher diye bir programı. Microsoft Publisher programı arkadaşlar Office içerisinde zaten var. Publisher programını açıyoruz. Yani Word, Excel, Outlook gibi. Bu da Publisher'da Microsoft Office'in bir programı. Sayfamızı açtık ve bu şablonumuzu sürükleyerek sayfamıza oturtuyoruz. Evet, şimdi de biz buraya kişi isimlerini Excel'den getireceğiz. Bunu yapmak için posta gönderileri kısmına tıklıyoruz. Alıcıları seç diyoruz. Var olan listeyi kullan diyoruz ve isim listemiz neredeyse onu bulup tıklamak gerekiyor. Sertifika isim listesi dedik. Alıcılarımızı seçtikten sonra arka planda bunları oluşturdu. Alıcılarımızın isimleri buraya geldi. Tamam diyoruz. Ve şimdi arkadaşlar birleştirme alanına e, buradaki S N ve adı soyadı kısmından şu Excel'deki üst kısımda adı soyadı yazan altında bizim isimlerimiz olduğu için onu birleştirme alanına adı soyadı diyoruz ve buraya birleştirme alanını isimlerimizi bu şekilde ayarlamaya çalışacağız şimdi. Böyle yaptık. Şimdi geri kalan hepsi tamamen sizin dizaynınızla alakalı olacak. Yazıyı stilini değiştirebilirsiniz. Yazının boyutunu değiştirebilirsiniz. Buraya kendiniz yine eklemeler yapabilirsiniz. Ekle, e, Word Art ekle diyelim. Mesela buraya bir tarih ekleyelim. Bugünün tarihi on altı on bir iki bin yirmi bir. Tamam diyoruz. Bunu da buraya küçültüp koyabiliriz. Tarih, imzayı da çıktısını aldıktan sonra alabilirsiniz. Bu şekilde bir katılım belgesi oluşturduk. Şimdi arkadaşlar dosya yazdır kısmına tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi birinci sıradaki Abbas Sayar buraya geldi. Sayfa yüz tane isim olduğu için yüz sayfalık bir yazdırma alanı oluşturdu bize. Buradan sonraki sayfaya geç dediğimiz zaman ikinci isim kimse Abdülhak Şinasi Hisar. Bunların hepsi edebiyatçılar. Abdülhamit, Abdülhak Hamit Tarhan. Bu şekilde sayfalarımızın hepsini yüz kişilik oluşturdu. Bunu ben P D F olarak yazdırmak istiyorum.
Masa üstüne sertifikalar dedim, yazdır dedim. Şu an arka planda arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü, beşinci sayfa gönderiliyor. Videoyu durdurayım, bitince tekrar açacağım. İşlemimiz tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi tüm isimler hızlı bir şekilde buradan gidiyor. Tam yüz kişinin sertifikasını kısa bir sürede hazırladık. Nerede bu sertifikalar? Masa üstüne sertifikalar olarak P D F olarak gönderdim. Bunun baskısını buradan yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tüm isimler geldi arkadaşlar. Bu şekilde bir sertifika hazırladık. Hepinize iyi günler.